BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sunar.
Bugün Genelkurmay'ın basın toplantısı vardı değil mi?
Öyle bir toplantı değil de bilgilendirme yapmışlar işte.
Tam bilgilendirme toplantısı. Şimdi önce FETÖ'cüler ortaya attı. Her zamanki gibi.
Hef.
Sonra bu Memduh Bayraktaroğlu çıktı dedi ki arkadaş dedi o gece asker sahaya iniyor deprem bölgesi için. Süleyman Soylu Jandarma Genel Komutanı'nı arıyor. Diyor ki derhal şeye gidin. Hulusi Akar da Genelkurmay Başkanı'na talimat veriyor. Askeri diyor deprem bölgesine gönderin diyor. Ve gidiyorlar. Asker gidiyor, jandarma gidiyor. Sonra Cumhurbaşkanı'nın haberi oluyor. Cumhurbaşkanı hem Süleyman Soylu'yu hem de Hulusi Akar'ı arıyor. Diyor ki siz bana darbe mi yapmak istiyorsunuz? Derhal askeri geri çekin. Ve Memduh Bayraktaroğlu Hakan Şükürleri falan ekrana çıkarıyor. FETÖ'cülerin kanallarına takılıyor. Orada yayınlara katılıyor vesaire. Şimdi böyle bir haber. Ve bütün muhalif kanat da abi bunun üzerine yorum yaptı. Şimdi Cumhurbaşkanı öyle bir gecede askeri geri çekecek. O yetmeyecek, Süleyman Soylu'ya ve Hulusi Akar'a diyecek ki ulan siz bana darbe mi yapıyorsunuz?
Mümkün mü? Siz bana darbe mi?
Yani bu konuda ne diyecek? Yani işte yalan dediğimiz bu.
4'ü 7 geçe başlıyor ya deprem meselesi Türkiye'de.
Evet.
İlk kışladan askerin hareket saati depremden 19 dakika sonra. Çıkış. Çantaları hazırladılar, bilmem ne yaptılar falan. Ve bunların bazı kışlalardan askerin bölgeye gitmek üzere görevli olarak gitmek üzere çıkışları ilk 15 dakikada başlıyor. Sonra peyderpey çıkışlar devam ediyor. O depremin günün ilk ışıklarında İstanbul Havalimanı'nda şeyi görüyorsun. Ordu askeri, tam teçhizatlı askerlerin bölgeye gidecek gerek Adıyaman'a gerek Maraş'a havalimanlarına gitmek üzere uçaklara bindiğini. Eskişehir'den hava jet üstünden daha kargo uçakları o gün kalkıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı iki tip görevle hem oraya Sahra Hastanesi hem de aynı zamanda sevkiyat gemilerini yönlendiriyor. Bunların hepsi depremden birkaç saat sonra zaten oluyor. Yani Deniz Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, jandarma, hani jandarma İçişleri Bakanlığı'na ait olduğu için asker diye saymıyorlar ama hepsi hep birlikte ilk çıkışlar birkaç kışlada çıkış depremden 15 dakika sonra. Bazı büyük kışlalardan bölgeye hareket çıkışlarının depremden 27. dakikadan sonra, artık bir saatten sonra deprem olduktan birinci saatinden sonra depremle ilgili hazırlık yapmaya, depremle ilgili hareket etmek için hazırlığa geçmeyen kışla yok Türkiye'de. Bak, kışla Türkiye'de yok.
Oraya yığılmak mı, yeni nöbetler tutmak mı? Sorun ne oldu? Şimdi bu Fethullahçı terör örgütünün hayıflandığı yer şurası. Asker kışladan çıkmadı, deprem bölgesine gelmedi yalanında söylemek istedikleri şey ne biliyor musun? Bazı PKK sınır karakolları boşaltılmadı da oralara PKK sızacaktı, sızamadık diye. Depremin olduğu saatlerde karakollarımıza taciz atışları vardı.
Evet, vardı.
Deprem olduktan 1,5 saat sonra iki tane karakolumuzda taciz atışı yapıldı. Deprem olduktan 3 saat sonra Suriye'deki PKK'lı militanlar Amerikan askerleriyle irtibat haline geçmişlerdi ve Amerikalılar Fethullahçılardan gelecek habere göre en çok nereler boşaldı haber verin, aksiyonu oradan alalım planları yapılıyordu. Türkiye saatiyle saat 7'de. Saat 9'u çeyrek geçe Amerika çıldırmıştı, PKK çıldırmıştı. Kışladaki asker çok iyi bir planla hem deprem bölgesine gitmişti ama PKK'ya karşı da herhangi bir zafiyet verecek açık bırakılmamıştı. Suriye PKK'sının saatler içinde Amerikalılarla birlikte yaptıkları en büyük plan buydu. Kışlalar boşalacak, bir zafiyet oluşacak ve biz bu zafiyette terör eylemi yapacağız diye.
Oo.
Bugün Fethullahçı terör örgütü üyelerinin ve onlarla beraber siyaset yapan bazı Kemalistlerin asker gelmedi dediği ne biliyor musun? Onu Türkiye'ye söylemiyorlar. Onu Amerika'ya söylüyorlar. Onu PKK'ya söylüyorlar. Ah oralar boşalmalı diyorlar. Bütün hikayeleri de budur yani. Bundan başka da hikayesi yok hiçbirinin.
Türkiye'de alet olanlar işte Memduh Bayraktaroğlu.
Ve hep ona alet. Ya buna alet oluyor işte Memduh Bayraktaroğlu. Başka ne alet olacak? Bütün hikayesi bunun üzerine kurulu ki. Bizim makus hikayemizdir bu. Yani İsrail'den Heron alalım. Selçuk Bayraktar kimmiş de bu ülkede İHA SİHA yapacakmış diyen generaller bizim makus hikayemizdir. PKK'daki istihbaratı alıp PKK'ya bildiren, saatler sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'ni o da eksik olarak anlatan İsrail yanlısı generaller bizim makus hikayemizdir.
Doğru.
BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sundu.